Merhabalar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Scary Doll diye bir oyun çıkmış arkadaşlar. Bu yeni bir oyun, iki bin yirmide çıkan bir oyun arkadaşlar. iki bin yirmide bu ne lan? Ne dedi daha önce? Have a piss? Ne? Neyse öyle bir şey dedi de. Bugün iki bin yirmide çıkan bir oyun arkadaşlar. Bugün onunla, onu deneyeceğiz arkadaşlar. iki bin bir hataları olabilir ama düzeltirler diye umuyorum. Ve bir nokta sıfır sıfır yani ilk sürüm. Scary Doll Play Store'dan indirebilirsiniz. Oyna diyorum ve oyun, oyun Türkçe. Diller İngiliz, Spanish, Russian, Brazilian, Chinese, Japan, German, Fransız, İtalya, Turkish, Latinus, Arabic, İrbenç diye bir şey. Ama biz Türk modunda olduğu için Türk modunu seçiyoruz. Ha. Oyna diyoruz buradan. Ana Spotty Game karakteri değil mi lan bu? Mağaza. Ne diyorsun lan sen? Ben bunun için para mı harcarım? Başka bir de böyle. Bu ne lan? Normal diyoruz ve oyuna başlıyoruz. Diyor. Normal dedim. Eğer bir güzel bir like yapıştırırsanız arkadaşlar ikinci bölümde çekeceğim. Nerelere gittim? Oğlum çocuk çocuk buradayken oraya nasıl geldi? Tövbe. Estağfurullah. O ne lan? Buradaki ne öyle? Burası neresi böyle? Bakalım buraya. Ödüm koptu.
Ya ben mi? Ah. Ana. Yeşil ışık kırmızı ışık değil mi lan? Yeşil ışık yanıyor. Kırmızı ışık aynen. Squid Game.
Green light, red light, green light, red light,
Aynen. Aynen aynen Squid Game.
green light, red light,
Hmm.
green light. Bye bye.
Kaybedelim lan. Hadi hadi hadi. Bu arada arkadaşlar o şey değil miydi ya? Squid Game. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aynen o yemin ederim. Oh. Gün iki, gün bir ne yani? Gün bozuk herhalde. Bir de ya kaybedersem ne olur? Salıncağa bindim. Evet şöyle bir de atlamak atladım. Ben bunu bir YouTube YouTuber'dan görmüştüm arkadaşlar. Bir deneyeyim dedim. Aya bak lan, arkasında sanki güneş varmış gibi. Sona kadar mı yapacağız? Artmıyor. Tamam. Atlıyoruz. Ananı! Tak. Oha, takla atıyor bir de. Bu yuh lan. Oğlum böyle takla atıyor. Hı. Bu ne lan? Bu ne? Selam. Bir de dil çıkartıyor. Haraç ver. Haraç ne ya?
Aa, eve gel. Bu ne? Charlie'ın günlüğü. Sevgili günlük, babam hayvanlarına neden kalmak için. O oyuncak bu bebek. Bu oyuncak bebek değil mi? Bu biziz, bu baba, bu anne. Anne. Ama bu nasıl çocuk? Bu nasıl bebek oğlum?
Küçük çocuğun çok mutlu bir aile yaşamı vardı. Ama bir gün her şey değişti. Hıyar babası bir kadınla kaçıp gitti. Ah, annemin...
Bir de ölürsem ne olur? Burada da oyuncak. Bu oyuncaklar kim? Böyle dizmiş.
Green light. Red light. You lose.
You lost. Kaybettin demek. Sıkmadı ki. Vurmadı ki abi.
Küçük çocuğun çok mutlu bir aile yaşamı vardı.
Ah!
Ama bir gün her şey değişti.
Vurmadı ki o. Gün he. Eğer kaybedersek gün ikiye geçiyoruz. Ee, ben şuraya giremedim ha. O nasıl koşuş lan? Böyle. O ne lan? Ee, çok hızlı koşuyor. En iyisi ebe, ebelemece oynayalım daha iyi. Aha. Ee! Ben bu, bu oyundan tutun. Bir de şeyi merak ediyorum. Eğer oyunu kaybedersek bir de kaç gün var?
Eğer oyunu kaybedersek ne olur, ne yapacak bize ve kaç gün var? Ona göre oynayalım.
Green light. Red light.
Maşallah var demiş.
You lose.
Böyle yapıyor. Sıkmıyor ki. Ne ne atıyorsun da biz böyle ölüyoruz.
Here's how you can use VideoLeap to create a life-changing video in just three steps. First, you gotta film yourself.
Sıksa donk diye bir ses çıkır değil mi? Aynen. Nasıl oluyor gün dört? Oğlum, burada bir hata var aslında. Gün iki ise gün üç, sonra gün dört. Günün gün üçü değiştirdi. Nereye gitti o çocuk? Bu ne? Pompalı tüfek mermisi. O ne lan? Yine aynı şey ya. Aha. Aha bu ne? Gizli bir yeşit var. Hmm. Ben burayı bölüm iki bölüm bölüm beşe saklayacağım. Bölüm beş içinde bin like gelirse bölüm beş de gelecek. Ben o gizli yeri bölüm beşte saklayacağım. Nereye gitti o çocuk ya? Çıt diye kayboldu. Biraz ses yapalım da gelsin. Ne? Bu biz miyiz ya? Nasıl çocukmuşuz? Bebeğe benziyor. Şuradaki şey. Bebe. Dıt diye kayboldu bebek. Heh heh gel gel. Bir de bunun yürüyüşüne bakın.
Bak bu özlükle kafamıza vuruyor. Ne oluyor? Nereye sürük? Daha bizi sürüklemiyor. Nereye götürüyorsun ya beni? Bu ne? Bu ne yapıyorsun lan sen? Aa, ne yapıyor? Arkadaşlar ben orada biraz izledim. Demek ki bizi orada bebeğe dönüştürüyormuş. O da bizi bebek dönüştürüyor arkadaşlar. Böyle bir oyun. İndirmek istiyorsanız linki yazacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Welcome home!